Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün sekizinci sınıf öğrencilerimiz L G S'ye girdi ve L G S bitti arkadaşlar. Şimdiden L G S'den çıkan arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileyelim. İnşallah gönüllerinden geçen emeklerinin karşılığını çok çok fazlasıyla alırlar. Milli Eğitim Bakanlığımız bugünkü sınavın sorularını ve cevap anahtarını paylaştı arkadaşlar. Ben bu sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sizler de linke tıklayarak bu sayfaya geldiğinizde sözel bölüm soru kitapçığı ve cevap anahtarı için buraya tıklayıp sayısal bölüm soru kitapçığı ve cevap anahtarı için de buraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, açıklamalar kısmında bu linki bulacaksınız. Sizler de linke tıklayarak L G S'deki sorulara ve bu soruların cevaplarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bu videonun altına L G S'ye giren öğrencilerimiz varsa sınavlarının nasıl geçtiğini, neler düşündüklerini yazabilirler arkadaşlar. Ayrıca Dalgalı Gündem Matematik Öğretmenim kanalı olarak Temmuz ayı itibariyle L G S ve Y K S'ye yönelik matematik konu anlatım, soru çözüm videolarımız, ayrıca beş, altı, yedi, dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerimiz içinse okula yardımcı matematik konu anlatım videolarımız gelecek arkadaşlar. Sizler de tüm bu gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.